Vücudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah.
Biz naz yanar vücudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Sensin benim
maksudum Allah,
bizleri de mahrum eyleme Allah. Sensin benim maksudum Allah, bizleri de mahrum
eyleme Allah.
Kandiller yana yana dervişler döne döne Kandiller yana yana dervişler döne döne Şükür erdik bugüne bizleri de mahrum eyleme Şükür erdik bugüne Allah, bizleri de mahrum eyleme Halas eyle narından ayırma didarından Halas
Allah, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Allah. Allah, Allah. eyle narından Allah,
ayırma didarından Cennette cemalinden
Allah. Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah.
Cennette
cemalinden Allah,
bizleri de mahrum eyleme Sensin benim maksudum bizleri de mahrum eyleme Şükür erdik bugüne Allah, bizleri de mahrum eyleme Cennette cemalinden Allah, de mahrum eyleme Allah.
Allah. Allah, Allah. Allah. bizleri Maşallah ya darballah. Eyvallah.